Geldin mi?
Gelmeyeceğimi zannettim.
Hoş geldin.
Ziya, dediğim gibi Seyfi'nin ve adamlarının ölümünü sen üstleneceksin. Ziya, için rahat olsun. Arkadakiler bana emanet.
Kadir Bey, sen öyle istiyorsan başımın üstüne. Gelsin alsınlar. Hepsini ben öldürdüm derim.
Güzel.
Ne demek istiyorsun kardeşim?
Sen ne demek istiyorsun?
Annem burada hastayken sen bırakma.
Daha bu haldeyken annem sen ne mirasından, ne mirasından bahsediyorsun sen?
Sıyırmış geçmiş. İyi dinle. Kadir Bey yolladı beni. İfademi değiştireceğim diyeceksin. Ziya Yılmaz yaptı. Sonra beni tehdit etti. Suçu da Azem Demirkıran'ın üstüne atmamı istedi. Ailem ellerinden kurtulmuş, artık doğruları söyleyeceğim diyeceksin. Anlaştık.
Tamam.
İfadesini değiştirmiş. Zaten sahibinin köpeği.
Kadir Karaca.
Onu seninle konuşacağız Zümrüt.
Azem, haklısın. Özür dilerim. Ama oğlumu kurtarmak için yaptım. Yanlış bir hamleydi.
Oğlunu yanında istiyorsan sakin olmalısın Zümrüt.
Haklısın. Kadir neden ifadesini değiştirmesini söyledi?
Bilmiyorum. Deniz nerede?
Ozan'ın babasının doğum günüymüş. Çok ısrar etti, ben de kıramadım.
Ozan'ın yanında yani.
Azem lütfen kızma ona. O da kolay günler geçirmiyor.
Kızmam canım ya, niye kızayım?
Seni seviyorum.
Ben de seni karıcığım, ben de seni.
Gel yavrum. Ozan'ın arkadaşı.
Aslında bir karışıklık oldu. Yani ben eee Semra Hanım'a anlatmaya çalışıyordum ama o esnada Ozan'ın arkadaşı diye içeri davet etti.
Benim arkadaşım değil ama.
Değil, değil. Senin arkadaşın değil. Ben Asaf'ı zaten Ömer'le tanıştırmak istiyordum. Asaf Cuma'nın abisi. Ömer de benim bu davayı almamda ısrar eden ve asla bırakmamamı isteyen kişi.
Kusura bakmayın, doğum gününüzmüş. Ben elim boş geldim ama.
Önemli değil oğlum. Sen geç bakalım otur şöyle.
Geç geç Asaf, geç geç.
Hadi bak. Yok sen geç otur bir şeyler ye.
Gel otur şuraya oğlum.
Teşekkürler.
Demek Cuma'nın abisisin ha?
Evet.
Başın sağ olsun yavrum.
Dostlar sağ olsun.